Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün telefondan Steam'e, PUBG, CS:GO nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim telefondan. Bunların klavye ayarları falan da otomatik üzerinde oluyor. Fakat her oyunda olmuyor. Mesela ben PUBG'ye girdim dün. Rahat rahat oynanabilir. Hani alışıldıktan sonra oynanır. Arkadaşlar uygulamanın adı GeForce Now. Bunu bilmeyenler varsa bir videom vardı ama açıklama linkine bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu bir bilgisayar ağına sizi bağlıyor. O bilgisayar bulutundaki bir bilgisayarı size veriyor ve bir saatliğine siz onu uzaktan kontrol ediyorsunuz gibi bir şey. Şimdi bunda ben daha demin sıraya girmiştim. Hala sırada olması lazım. Buna üye olduktan sonra burada trilyonlarca oyun var. Şu an biraz ekran donabilir. Kayıt yüzünden donuyor. Sebebini ben de çözemedim. İstediğiniz oyuna giriyorsunuz. Connecting diyorsunuz. Bağlanıyor. Sıram 182. Arkadaşlar şimdi 181, 182, 181 bu düşüyor. Bu sıfır olduktan sonra ki bazenleri sıfır olmadan bile bizi bilgisayara bağlıyor. Yani bekleme yeri gibi bir şey. Eğer para verirseniz ayda 5 euro olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O fiyatlara 30 liralara premium alıp istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Ya da bir aylık günde bir saat böyle oynayabilirsiniz. Premium'da tabi bekleme süresi de olmuyor. İstediğiniz kadar da oynayabiliyorsunuz. Bunda sadece günde bir kere, ayda 30 kere, toplam 30 saat oynayabiliyorsunuz. Tabi yan hesapları da açarak daha da uzatabilirsiniz. Çok bekletmeden ben videoyu duraklatayım. Arkadaşlar giriş yaptı gördüğünüz gibi. Steam'den giriş yapacağım. PUBG'ye gireceğiz. Buradan gördüğünüz gibi klavye, yanında da joystick ayarları yapabilirsiniz. Ben joystick kullanmayı tercih ediyorum. Buradan PUBG'ye girelim. Arkadaşlar bir de biraz kasma olmuş videoda. Bunun için özür dilerim. Telefonun optimizasyonunu yapmamışım. Onunla alakalı yani PUBG donmuyor normalde. Zaten sizin telefonunuzla alakalı değil bu donması. Sunucuyla olabilir. O da en yüksek ayarlarda. Yani benim telefonum 15 FPS mi 20 FPS'te kaydetmiş. Bir sıkıntı olmuş onun için. Şimdi başlat diyelim. Giriyor. Bekleyelim burada biraz. Gördüğünüz gibi şu an giriş yapıyor.
İsterseniz CS oynarsınız, isterseniz ETS 2 oynarsınız. Her şeyi oynarsınız yani. Steam'deki hemen hemen 10 terabaytlık oyun var diye biliyorum. Gördüğünüz gibi zaten Betli'ye geldi. Bunun için internet bağlantınızın olması gerekiyor. En az 5 megabit, en fazla 50 megabit ki ortalama 8 megabit alıyorsanız yeterli bir değer. Ben 8 megabitte ortalama 6 ile 8 arası gidip geliyor. 720p ile 540p arası gidip geliyor. Tabi bilgisayarda değişiyor. Bilgisayarda 480 ile 360 arası gidip geliyor. Ama telefonda dediğim gibi 720 ile 540 arası gidip geliyor. 60 FPS'te. Gördüğünüz gibi daha demin de PUBG logosu geldi. Bekleyelim giriş yapmasını. Gördüğünüz gibi kendi resmini de verdi. Şu an giriş yaptı. Şu an ana ekrandayız. Gördüğünüz gibi. Buradan başlaya tıklayalım. Ondan sonra tekrar joystick'imizi alalım. İsterseniz Bluetooth'la da bağlayabilirsiniz joystick. Bağlanmayacak bir şey değil. Bildiğim kadarıyla PlayStation 4'lerin joystickleri oluyor diyebiliyorum. Telefona bağlanıyor diyebiliyorum. PlayStation 4'lerin varsa denemenizi öneririm. Ortadaki tuşa basılı tutunca Bluetooth olarak algılıyor diyebiliyorum. Varsa deneyin, olmazsa yorumlara yazın. Evet, gördüğümüz gibi giriyor şu an. Tabi normalde bu kadar uzun sürmüyordu. Ama neden bu kadar uzun sürdü anlamadım şu an. Belki ikinci, üçüncü elde hızlı girmeye başlıyordu. Onun için de olabilir. Evet arkadaşlar, biraz daha bekleyelim. Hani bunun için sistem toplamaya başladılar. Bilgisayar önerileri filan. Bence bilgisayar değil de Android kutuları var. Onlar daha mantıklı. Android kutusu alırsın 100 liraya, 170 liraya. Klavye bağlarsın. Ne bileyim, joystick bağlarsın.
Daha mantıklı bence öyle. Şimdi oyundaki donma biraz benim telefonumla alakalı, biraz da internetle alakalı. İnternetle alakası çok yok da. İnternet sadece kaliteyi düşürüyor. Gene 60 FPS veriyor da. Bu videoya çekerken bir sıkıntı oldu. Bir optimizasyon mudur? Ne bileyim. Ayarlarda 60 FPS çekme demedim, anlamadım. Hem oyundaki FPS'imi düşürdü bu videoyu ekran çekme programı. Hem de gördüğünüz gibi böyle o size görüntü verdi. Bunu ben kapattım videonun sonunda. Kapattıktan sonra ciddi ciddi fark ettim ki video programıyla alakalıymış. Direkt 60'a sabitlendi. Bunu da aslında başka bir telefonla çekip dışarıdan gösterecektim aslında ama sonra uğraşmak istemedim. Çünkü normalde bu kadar donamaz. Yani ben çok oynadım. Bu kadar donmadı. Bir kere de bunda canlı yayın açmıştım Brawl Stars'ın. Onda da çok donmuş. Tabii ben oynarken de donuyordu. Sonra canlı yayını kapattım elin ortasında, bir baktım donması geçti. Bunu da bilen varsa bir yardım etsin bana ya. Telefon Xiaomi A2 Lite. Bilen varsa bir yardım etsin. Neyse, gördüğünüz gibi gezebiliyoruz böyle. Videoyu çok uzatmaya gerek yok. Ben burada gidiyorum. Siz de isterseniz biraz daha izlersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.